Arkadaşlar şarj yetişemedi. O yüzden bu da Cheetos kaplanının part ikisi. Part iki yapmak istemiyordum da. Neyse arkadaşlar artık. Bu şekilde boyuyoruz ağzının içini. Evet. Hemen boyayacağım buraları falan. İyice böyle bu şekilde. Evet, bu şekilde. Bazı yerlerini siyaha boyayacağım böyle. Yine buraları yapmayı unutmuşuz. Biraz. Arkadaşlar zaten fazla bir şey kalmamış. Gitti videoya. Böyle saçmalık olamaz. Evet. Hı. Evet arkadaşlar. Biraz şuraları daha yapabiliriz. Bu şekilde. Ee, bir de şöyle iyice göstereyim size. Bir heh. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Cheetos kaplanını ama videoyu değil, Cheetos kaplanını beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.